X Real Estate Beştepe Ofisi'nden herkese merhabalar. Gayrimenkul danışmanı ben Pınar Adal. Şeyma ile beraberiz. Hoş geldin Şeyma.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız Pınar Hanım?
Çok teşekkür ediyorum. Noyanların Geçitkale'deki Oleo projesinden bize bahseder misin?
E, Olea Rezidans projemiz sizin de dediğiniz gibi Geçitkale bölgesinde yer alıyor. Geçitkale bölgesini aslında İskele bölgesine bir alternatif olarak oluşturduğumuz bir bölge. Şu an e, Noyanlar Şirketler Grubu'nun o bölgede bir adet projesi mevcut. Fakat bölgede yapacakları yeni gelecek projelerimiz de var. İskele bölgesine on dakika uzaklıkta olan bir bölge. E, site içerisinde shuttle araçlarımız olacak. bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daha büyük metrekarelerde daire tiplerimiz bulunuyor proje içerisinde. Birinci ve ikinci etap olarak ikiye ayrılıyor projemiz. E, şu anda da zaten yeni bir kampanyamız olduğu için projede oldukça gözde projelerimizden bir tanesi.
Oleo projesinde fiyatlar nedir Şeyma?
Olea Rezidans projemizde fiyatlar yetmiş üç bin sterlinden başlıyor. İskele bölgesine nazaran fiyatlarımızın daha uygun olduğu bir proje. bir artı birler yetmiş üç bin sterlinden başlıyor. iki artı bir fiyatlarımız ortalama seksen bin sterlin. üç artı bir fiyatlarımız da seksen beş bin sterlin bandında.
Ödeme planından bahsedebilir misin Şeyma?
Ödeme planımız normalde yüzde otuz peşinat, yüzde kırk teslim tarihine kadar taksitlerle yine. yüzde otuzluk kısmını ise teslimden sonra otuz ay daha taksit yapıyoruz. Fakat yeni gelen kampanyamız ile birlikte artık sadece beş bin sterlin peşinat ödeyerek müşterilerimiz ev sahibi olabiliyorlar. Kalan ödemelerini de altmış ay taksitlendiriyoruz.
Çok teşekkür ederim değerli bilgilerin için Şeyma'cığım.
Rica ederim Pınar Hanım.
Herkese güzel bir gün dilerim.